Sen iki cendere arasında biçmeye talip olmuşsun. Ya bu yükü taşıyacaksın ya da bu yükün altında ezilip yeniden doğacaksın.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde Rıfat Mihriban'a tokayı geri veriyor. Buradan anlıyoruz ki Rıfat artık Mihriban'dan uzaklaşacaktır. Tam bu sırada diziye katılacak olan Meryem, Rıfat'ın aklını tekrardan karıştırmaya çalışsa da Rıfat bu konuda Meryem'e hiç güvenmeyecektir ve Meryem'e güzel bir ders verecektir. Rıfat'ın verdiği dersi anladıktan sonra yalnızlaşacak olan Meryem kimsenin yüzüne bakamayacaktır. Tüm bunlar yaşanırken amcaoğullarının seri üretime son vermesi belediye tarafından onaylandı ve artık amcaoğulları yaptıkları işten para kazanamayacaklardır. Moralleri bozulan amcaoğullarının yardımına ilerleyen bölümlerde Ciritçi Abdullah koşacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi cumartesi akşamları T R T bir ekranlarından izleyebilirsiniz.